Konya Taşan Makine Limited Şirketi 19 Nisan 2024 yeni başlıklı kafamız 10 delikli. Evet. O kadar büyük. Şu anda test ediyoruz inşallah. Motoru az bir şey geç açtım. Sarı şekerler o yüzden. Evet. Bu kafamız 10 sıra deliğe bedel şekilde çok büyük. Evet. Acayip yüksek, büyük bir kafamız. Evet. Evet. Şu anda 138'de biraz kısabiliriz. 125 aldım. Evet. Acayip şeker alıyor.
Evet. Şu anda 125'te. 125 ideal. Evet. Ama şekersiz bırakmıyoruz abi, Allah muhafaza. Duman çıkarttırmıyoruz. Evet, ısıtıcı kapatıyoruz. İşimiz bittiğinde her zaman dolu bırakıyoruz. %90. En az 5 dakika çalışıp başlık, motor 5 dakika çalışacak, başlık soğuyacak rüzgardan.